Minecraft ama çimene basarsam ölürüm. Arkadaşlar çok güzel bir yerde doğdum. Oha, bonus sandık. Hemen açalım. Uy, çok güzel şeyler çıktı içinden arkadaşlar. Hemen giyelim. Şunları alalım. Ya kıracağım hemen, uğraşamam. Hemen elmas zırhı giyeyim. Oo, çok güzel, şansa bak lan. Kır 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 kır. İnşallah aşağı düşmezler. Çünkü aşağıda toprak var. Tuttum lan. Güzelmiş. Ender incisi var, bizim için efsane. Sandığın altında odun var da gerek yok ya. Arkadaşlar korkuyorum ölürsek. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Yavaş yavaş inmem gerekiyor. Bana şu anda zıplasam ölür müyüm lan? Bak buraya zıplayacağım. Ölme. Oh. Ay. Acıktım mı? Yemek ye, yemek yeme. Yemek yemeye gerek var mı lan? Yokmuş, tamam. Biraz şöyle gidelim yavaştan. Abi çok bir stresliyim. Şuraya attım bir tane ender incisi. Güzel. Güzel. Ah, düşecektim lan. Ah. Lan bloğun içine gitti sandım. Bak kürek vardı bende bir tane. Yok, kürek yokmuş oğlum ya. Keşke kürek olsaydı. Aa, niye bunu kullandım ben? Gibi. Arkadaşlar hadi lan yaparız. Arkadaşlar çünkü stresliyim. Yardım edin. Lütfen bir abone olup like atar mısınız? Hadi. Oha, şansa bak. Tam da isabet lan. Aa, kırdım. <laughs> Oduna hiç gerek yok. Çünkü odunumuz var. Şuradan gidemiyoruz. Oğlum gidemiyoruz lan. Heh, tamam. Hadi lan. Arkadaşlar korkuyorum. Bakayım altında ne var lan. Şunların üstüne düşsem direkt ölürüm diye düşünüyorum da. Karpuz! Çok severim ama nasıl gideceğiz aşağı? Arkadaşlar bir dakika. Ender incisi atarak gidebilir miyim? Ah ah ah. Hayır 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 hayır. Yemek ye, yemek ye. Bir de aşağı biz inemeyiz değil mi? O da var. Ama inebiliriz yani, içime basmayacağız tek amacımız. Tahta koyabilirsek efsane olur altımıza tam. Şöyle altımıza koyabilirsek. Hayır. Aşağı değdi mi? Bana göre ben anlamadım. Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın eğer değdiyse. Yani ben bir şey bilemiyorumdur. Değdiyse. Ah! Arkadaşlar video bitiyor. Bitti.